Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir günden hepinize merhaba. Şu an saat 10. Ben duş alacağım. Sonrasında işe gideceğim. Dün izinliydim aslında ama <coughs> babaannem öldü maalesef. Zaten çok hastaydı. Hepimiz çok üzüldük. Dün onu görmeye gittik. Şimdi işe gitmem gerekiyor. Hazırlanıp, yani ölüm bile olsa maalesef bu şekilde işe gitmemiz gerekiyor. Ben bu duruma gerçekten çok üzülüyorum. Ama yapacak da bir şey yok. Saç maskesi yapacağım. Saat 10. Zaten 5 dakika durması gerekiyor. Şunu uygulayacağım. Bir 5 dakika bekletip daha sonrasında hemen duş alacağım. O arada işte tırnaklarımı falan silerim. Biraz diplerde ojelerim kalmış. Onları silerim. Sonrasında hemen duş alıp kahvaltımı yapıp hazırlanıp işe gideceğim. Hemen beraber hazırlanalım. Kokusu da güzel bu arada. Şöyle aldım bayağı. Şeye benziyor bu kuaförlerde kullandığımız boyalara. Şöyle iyice yediriyorum. Uçlara da iyice yetsin diye bir tarıyorum. Ben az önce kamera açık zannediyordum ve çekiyormuşum. Şunu kullandım yüzüme, şu peelingi. Bakar mısınız şu kire? Duştan çıktıktan sonra kullandım ama şu kire bakın, o kadar kir aktı ki yüzümden. Tertemiz oldu. Daha sonrasında sivilcelerim için de La Roche-Posay'in bu kremini kullandım. Bütün yüzümün her tarafına sürdüm. Hatta bazı beyazlıklar var. Bilerek çok ellemek istemedim. Kendi kendine emilsin. Göz altıma da şu L'Oreal'in Mucizevi Yağ gözaltı kremini kullandım. Şimdi bu yüzümdeki krem iyice emilince üstüne serum ve nemlendirici kullanırım. Ya da serum kullanmayabilirim. Çok üst üste bir şeyler kullanmak istemiyorum. Sadece nemlendirici kullanırım. Sonrasında güneş kremi kullanıp en son makyajımı yapıp çıkarım. Şimdi kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Kahvaltıdan sonra da hazırlanmaya başlarız. Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir günden hepinize merhaba. Bugün izinliyim. Günlerden Perşembe. Saat şu an 1:30 ve ben daha kahvaltı yapmadım. Biraz geç uyandım açıkçası. Sonra kahve içtim, dinlendim. Yorulmuştum bayağı. Hiç zorlamadım kendimi. O yüzden şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Şöyle göstereyim size de hemen. Mantar ve biber, kapya biber koydum.
Böyle kaşarlı, mantarlı güzel bir omlet yapacağım. Ben çok seviyorum bu şekilde. Osman mantar yemediği için ben bu şekilde yiyorum. Yani yemeklere falan koymuyorum. Koymamaya çalışıyorum. Bulaşık makinem var. Boşaltılması gereken. Burayı boşaltacağım. Daha sonrasında sabah elbiseleri astım. Renkli elbiseleri makineye attım. Onları astım. Şimdi beyazları atacağım. Sonrasında evi temizlerim. Bir markete de gitmem gerekiyor ama bilmiyorum. Günümün yoğunluğuna bağlı, yani yorgunluğuma bağlı ya giderim ya da gitmem. Şu görüntü çok güzel değil mi? Ezan da okundu tam da üstüne. Evde kaşar peyniri kalmamış. O yüzden dil peyniri ekledim bu şekilde. Şimdi bunu katlayacağım. Katlamaya çalışacağım daha doğrusu. Şu şekilde aldım. Bu şekilde iyice pişireceğim. Kahvaltım bu şekilde. Gördüğünüz gibi yumurtam çok güzel oldu. İçine de dil peyniri koydum. Eski kaşar, beyaz peynir, zeytin. Burada da reçel var. Vişne reçeli. Bir dilim de ekmek aldım. Bu şekilde kahvaltımı evde ne varsa onu yaptım. Evde hiç sebzem yok. O yüzden onları koyamadım. Bugün büyük ihtimalle markete giderim. Şimdi bana afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir günden hepinize merhaba. Dün akşam markete gittik ama ben bir türlü size gösteremedim. Çünkü ben geç geldim daha doğrusu. Osman markete gitti. Ben gece 11'de falan geldiğim için yorgundum. Yemek yedik, uyuduk falan. Bugün biraz geç gidiyorum. Şu an saat 9. Şimdi size hızlı bir şekilde market alışverişimi göstereceğim. Önce kahvaltılıkları gösterip dolaba kaldıracağım. Dün akşam aslında yaptık ama ben bu saatte gösterebilirim. Bir tane şu şekilde sucuk aldık. Bunu ben şeyleri kullanacağım. Pizza falan yaparım diye. Çünkü artık yemeklerimi ben düzenli olarak yapmak istiyorum. Evet çalışıyorum ama evde de yemek pişmiyor. Bu da bizim için gerçekten büyük bir sorun. Ben de yavaş yavaş böyle pratik güzel yemekler yapmaya çalışacağım. Bunu da pizza yaparım diye bir akşam yemeğinde yeriz diye aldım. Bir tane tereyağı aldım. Şöyle bu hüpürükleri biliyorsunuz. Bunu çok seviyordum. Görünce hemen aldım 2 paket. Ben de Osman'da yeriz diye. Şöyle sosis aldım. Ben sosis çok seviyorum. Gerçekten kahvaltılarda vazgeçilmezim. İki tane sucuk almışım. Olsun. Pizza falan yaparken çok işime yarayacak. Sadece pizza değil. Milföylerde falan, menemenlerde ben çok seviyorum.
Bir tane şu şekilde kahvaltılık sucuk aldım. Acılı seviyorum ben. O yüzden acılı aldık. Şöyle bir salam aldık. Salamı da hem kediler çok seviyor gördüğünüz gibi. Çok vermemeye çalışıyorum. Asla sağlıklı değil. Bazen de böyle işte kızartıyoruz yemeklerde, milföylerde falan. Sosis niyetine bunu kullanıyoruz. Daha güzel oluyor. Aç bitir aldım. 2 tane almıştım aslında ama sabah bir tane Osman'ı sabah Osman için kahvaltılık hazırladım. Bir tane verdim götürdü. Bir tane kaşar peyniri böyle kocaman 1 kiloluk aldım. Şimdi bunları yerleştirip geliyorum. Ya patates yiyemezsin sen. Arkadan da Tarçın bağırıyor dışarı çıkmak için. Yani bilmiyorum ne yapacağım bu şekilde. Görüyorsunuz, sesini duyuyorsunuz. Şöyle cevizli sucuk aldık. Bu çok güzel. İçinde böyle tane tane ceviz koyulmuş. Yani hiç bildiğiniz cevizli sucuklar gibi değil. Gerçekten Anpagros'a gidiyorsanız bunu alın. Bu arada hangi marketlere gittiğimi söylemedim galiba. Anpagros markete gittik ve Çağrı markete gittik. Bu o kadar güzel ki ben çok beğendim. Normalde çok sevmem ama bu tane tane cevizli, bol cevizli çok güzeldi. Anpagros'tan şöyle çiğ köfte aldım. Bu çiğ köftesi gerçekten çok güzel. Cevizli, bakalım tarihi ayın 27'sinde bitiyormuş. Ben 2 kilo aldım. 1 kilosu bitti bile, öyle söyleyeyim. Bunu da bir akşam yemeği olarak yeriz diye aldım. Gerçekten çok beğendim. Mutlaka alın, deneyin. Normalde market çiğ köfteleri güzel olmaz. Ama bu gayet iyi. Aysun'un tavsiyesiyle ben de almıştım. Şöyle 4 tane krema aldım. Kremalar indirimdeydi. Tanesi 10 TL'ydi. Ben de Osman'da kremalı şeyleri çok seviyoruz. O da çok kullanıyor. Ben de. Makarnalarda, kremalı tavukta. Ben bunu çok seviyorum. O yüzden aldım. Kahve aldık. Şöyle üçü bir arada ve ikisi bir arada köpüklü. Osman bunları aldı. Bunları Çağrı Market'ten aldık. Çünkü Osman normal şu kahveyi sevmiyor. Bunu da kendim aldım bu arada. Bu kahveyi değil de bunları daha çok seviyor. O yüzden Osman için bunları, bunu da kendim için. Kahve makinem hala gelmedi. Ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Bakalım 15 gün oldu. Yani 2 hafta oldu. Umarım bir an önce gelir. 2 tane tel şehriye. Beyaz sirke biliyorsunuz her şeye kullanıyoruz. Barilla'nın 2 tane makarnasını aldım. Bunu bir tarif var. Şu an adı aklıma gelmiyor. Peynirli. Aklınıza geldi bence görünce. Onu yapmayı düşünüyorum. Süt 2 tane aldım. Bir tanesi şu an dolapta açık. Kedi maması 2 paket. Tırnak makası aldık. Susam. Bir tane yağlı kağıt aldık. Aslında evde var ama bu indirimdeydi. 10 TL'ydi. O yüzden aldık. Fiyatı çok uygundu bence. Olmazsa olmazımız cips. Ama sadece bir tane değil yani. Bir tane aldığımızı düşünmeyin. Çünkü yedik akşam onları da. Şöyle dörtlü kola ama artık üçlü. Çünkü Osman bir tanesini hemen bitirmiş bile. Bir tane acı sos.
Şöyle şu patateslerden aldık. Bunlar aslında dolu doluydu böyle kocaman. Ama biz bunları şey yaptık. Ben bunları güzelce bir yıkadım. Bayağı bir yıkadım. Sonra ortadan ikiye bölüp fırınladım. Böyle güzelce bir baharatlayıp fırınladım. Çok güzel oldu. Bu köylerde yapılır bilirsiniz. Soba fırınlarına atılıyordu. Böyle kızarıyordu. Çok güzel oluyordu nar gibi. Aynı onlar gibi oldu. Çok beğendik. Bir tane mango köri sos aldım. Bu 6 TL'ydi. Bunu da geçen gün tavuk, kremalı tavukta kullandım. Çok güzeldi. Mutlaka deneyin. Şöyle limonata, vişne suyu ve karadut suyu aldım. Bunların tadı da güzel. Hem fiyatı da uygundu. Deneme amaçlı aldım aslında. Ben çok soğuk içecek sevmem ama bir denemek istedim bunları da. Şöyle çay aldık. Early Grey ve tutamadım. Çaykur tiryaki. Ben bunları karıştırıyorum. İnanılmaz derecede güzel oluyor. Bu çayı ben normal çayla karıştırıyorum. Tomurcuk falan kullanmıyorum. Gerçekten daha güzel oluyor. Deneyin mutlaka, farkı anlayacaksınız. Bir tane şöyle kocaman bir streç film aldım. Bu çok uygundu bence. Şöyle ben size göstereyim. Bakın şu şekilde kocaman. Bu 60 TL'ydi. Bence uygun. Kesme aparatı da var içinde. Bu şekilde kullanırım diye düşündüm. Bence çok mantıklıydı bu. Bakalım. Başka göstermediğim bir şey var mı? Bir tane şöyle yumuşatıcı aldım. Kaynana çatlatan. Kokusu güzel ama ben her yumuşatıcıyı sevmiyorum. Çünkü elbiselerde koku bırakmıyor diye düşünüyorum. Sadece yumuş seviyorum. Ama Aysun bu güzel dedi, bunu kullan dedi. Bir denemek istedim ben de. Fiyatı da uygundu zaten. Şöyle yağ aldım bir tane. Uygun bulmuşken aldım aslında. Çünkü evde yağ var aslında ama bu 140 TL, 139 TL gibi bir fiyatı vardı. Uygun bulmuşken aldım. Şöyle 32'li tuvalet kağıdı ve şöyle de havlu kağıt 12'li aldım. Aldıklarım bu kadar sanırım. Bir de tavuk falan aldım. Onlar dondurucuda, donuk patates falan aldım. Onlar şu an dondurucuda, hiç çıkarmıyorum onları da. Bu şekilde alışverişim. Şimdi hemen bir fırın makarna yapacağım. Hem ben işe götüreceğim hem de akşam yemeğimiz olarak bence iyi olur diye düşündüm. Hızlıca bir şekilde buraları toparlayıp yemeğimi yapmaya başlayacağım. Sonrasında kahvaltı yapacağız. Ve işte fırın makarnamı hazırladım. Üstüne bol kaşar rendeledim gördüğünüz gibi. 170 derece 20 dakikaya ayarladım ve airfryer'de pişiriyorum. Başlayalım.
Kahvaltım bu şekilde oldu. Çok sade ve az görünüyor olabilir ama aslında az değil. Tabağım çok büyük. Ben bu büyük tabağı doldururum diye düşündüm ama dolmadı. Şuraya da 2-3 tane masa koyacağım. O şekilde kahvaltımı yapmış olurum. Yumurta bir tane vardı. Onu da hemen yaptım. Sosis, kaşar peyniri, eski kaşar, zeytin ve beyaz peynir. Normalde markete gittim biliyorsunuz ama yeşillik hiç almadım. Yarın pazara gideceğim. Yarın salı. Pazardan bir şeyler alırım. Daha iyi olur. Fırın makarnamı da size göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Harika oldu. Şimdi gördüğünüz gibi ben kahvaltımı hazırlayana kadar yemeğim hazır oldu. Akşam bunu yeriz. Akşam istersem yanına bir çorba da yaparım ama bu şekilde de yiyebiliriz. Eğer çok yorgun olursam yapmam. Şimdi ben kahvaltı yapmaya gidiyorum. Bana afiyet olsun. Selam arkadaşlar. İşten geldim. Şu an saat 8. Ben hemen derin dondurucuyu boşalttım. Çünkü gerçekten o kadar pislenmişti ki hızlı bir şekilde hemen boşalttım. Hepsini şuraya kapağını açacağım ama nasıl açacağım bilmiyorum. Şöyle bakın. Açamıyorum hatta. Şöyle doldurdum hepsini şuraya. Yarım yamalak göstereyim. Buraya hepsini doldurdum. Şunları çıkarttım yıkamak için. Derin dondurucu biraz karlanmıştı. Onu da hemen banyoya alacağım ki parkelerin üstüne gelmesin suyu. İyice erisin o da. Hepsini iyice temizleyip yıkayacağım. Sonra buradan yine oraya aktarırım ama dediğim gibi bayağı bir kirlenmişti. Şunlara bakar mısınız? Şöyle içini falan göstereyim. Ben hiç temizlemedim evlendiğimden beri. Bakın patlamışlar falan var. Çöpe attığım oldu. Onları da hemen attım. Çünkü yemeyeceğiz yani. 2 yıldır orada ve tüketmemişiz hala. Bozulmuş. Bir kere de derin dondurucum hafif kapağı açık kalmıştı. Biraz yumuşamışlar onlar da. Hemen çöpe attım onları. Şimdi hızlı bir şekilde burayı toparlayacağım. Bir yandan da yeşil fasulye yapıyorum ben akşam yemeği olarak. Şöyle göstereyim. Sarımsaklı yapacağım. Ben sarımsaklı seviyorum. Osman zaten yemeyeceğim dedi. Ama dün akşam zaten fırın makarna yapmıştım. Osman onu yer. Bunu da ben yerim. Yoğurtlu yer diye düşünüyorum Osman. Çünkü yoğurtlu şeyleri, sarımsaklı yoğurtlu şeyleri seviyor. Yine de teklif ederim. Beğenirse bunu da yer. Beğenmezse fırın makarna yemiş olur. Bu şekilde Osman gelmeden şunları aradan çıkartayım. Sonra hemen yemeğimizi yiyelim. Pazara da gittim bu arada. Şöyle şu kadarcık bir şeyler aldım. Havuç, yeşillik, kıvırcık, roka maydanoz, kırmızı lahana, limon aldım. Marketten de işte nar ekşisi, şu neymiş bakalım, ekmek, börn aldım. Bu enerji içeceği indirimdeydi. Bir de yumurta aldım. Evet, hızlı bir şekilde önceliğim bunlar olduğu için onları yere bıraktım ve bunları halledeceğim önce.
Osman'ın yemeği bu. Fırın makarna. Zaten göstermiştim size. Bu da benim yemeğim. Bol yoğurtlu yaptım. Çok da güzel oldu. Enfes. Günaydın. Şöyle dolabımı çıkarttım. Bakın iyice bütün buzlar eridi. Yerler hepsi oldu. Çok kötüydü. Şu an bakın içini falan sileceğim bir güzel. Zaten parçalarını yıkamıştım. Sonra yerine koyacağım. Bir iki saat sonra da fişini takarım. Duştan çıktım. Şöyle hemen kremlerimi falan sürdüm. Serum sürdüm. Şu serumu sürdüm. Zaten biliyorsunuz, size sürekli gösteriyorum. Yani düzenli kullanmadım. Çok düzenli kullanmadım. O yüzden herhangi bir etkisi var mı yok mu çok emin değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Şuramdaki sivilcelerim falan hepsi gitti. Ama şunu da kullanıyorum ben. Bunun da etkisi olabilir. Bunu düzenli olarak kullanmaya çalışıyorum hatta. Hemen banyoyu toplamam gerekiyor. Çünkü ben derin dondurucuyu buraya almıştım. Orada parke var. Burası fayans olduğu için parkeler şişmesin diye derin dondurucunun suyu hepsi buraya aktı. Şimdi şurayı temizlemem gerekiyor. Şöyle kedinin tuvaletini falan yıkadım. Kabını falan hepsini yıkadım. Onları da koydum buraya. Ama biraz acelem var. Hemen hızlı bir şekilde kremlerim emilene kadar ben buraları bir toparlayayım. Kadıköy'e gideceğiz. Kızlarla görüşeceğiz. Emine ve Nurşah'la uzun zamandır görüşmüyoruz. Hemen hızlı bir şekilde toparlayıp çıkacağım. Sonra saçlarımı birlikte yapalım. Evet, şimdi saçlarımı yapacağım. Şuradaki kedi paspasını dikkate almayın. Yıkadım çünkü. Onun birazcık suyunun süzülmesini bekliyorum. Kabinde komple yıkayacağım. O yüzden suyun oraya gelmesinde herhangi bir sorun yok. İşimi bitirdikten sonra, hazırlandıktan sonra duşakabini ve yerleri güzelce bir yıkayacağım. O şekilde çıkacağım. Akşam gelince bir daha uğraşmak istemiyorum. Hemen saçlarımı yapacağım.
Saçlarımı biraz nemli bıraktım. Şununla yapacağım çünkü. Bu hem kurutuyor biliyorsunuz. Bununla yapacağım bu aralar. Gerçekten sadece bununla yapıyorum. Saçlarım çok güzel şekil alıyor. Herkes de yaptığım zaman saçlarını mı kestirdin, bakım mı yaptırdın diye soruyor. Yapınca zaten görürsünüz. Şimdi beraber yapacağız. Hemen açıyorum, ısınsın. En iyisi oraya. Ve saçlarımı bu şekilde hemen üstümü değiştirip geliyorum. Daha sonrasında güneş kremi sürüp fondötenimi süreceğim. Ve makyajımı yapmaya başlayacağım. Saçlarım hazır, hızlı bir şekilde hemen makyajımı yapacağım. Bu kapatıcıyı kullanıyorum. Bunu gerçekten çok seviyorum. Çok doğal ve güzel duruyor. Şöyle her taraf. Biraz hızlı yapıyorum çünkü kızlar hazırmış. O yüzden ben de hızlıca hazırlanacağım.
Makyajım bu şekilde, saçlarım da bu şekilde gayet güzel oldu. Üstüme şöyle bir crop giydim, kısa. Şu şekilde bir crop giydim ve hazırım. Şimdi montumu giyip çıkacağım. Kızlar da hazırmış zaten. Son olarak elektriklenmesin diye şu yağdan süreceğim. Bu yağın kokusu çok güzel gerçekten. Şöyle birazcık fıs fıs şeklinde ama saçımı yine de sıkmak istedim. Birazcık aldım. O kadar güzel kokuyor ki bu yağ. Ve saçların elektriklenmesini önlüyor. Dudaklarım yapıştı. Bakar mısınız ne kadar güzel öyle? Aynı Dyson gibi bence bu da. Dyson zaten kullanıcılar da bunları da alıyormuş. Bir Dyson alana kadar bu tarakla idare edeceğim. Bence gayet de güzel oldu.
Beyazlaştırınca iyi değil mi?
Eve geldim şimdi. Ben çıkarken size yazamadım çünkü ara telefonla konuşuyordum ve çekim yapamadım. Gelir gelmez dolabımı doldurdum. Zaten fişe takmıştım. Şu şekilde göstereyim. Burada birkaç parça kırmızı et var. Şurada tavuklarım var. Çok düzenli ve temiz oldu. Burada yeşillikler ve birkaç tane de şey var. Portakal, limonata yaparım diye koymuştum. Burada da küçük küçük paketlediğim bakliyatlar var. Bunları bu şekilde hazırladım. Dolabım gayet tertemiz oldu. Donat aldım. Hemen onları da göstereyim. Onları da çıkartıp çay da içeceğiz. Osman çayı hazırlamış. Bayağı bir şekerlenmiş ama. Bakar mısın? Aa, çok kötü olmuşlar. Yani şu şekilde bütün çikolatası üstünden gitti resmen. Çok kötü bence. Bir poşet yapıştırdıkları zaman yapışmıyor biliyorsunuz. Hemen kaldırabiliyorsunuz ama bu direkt kağıda koydu. Ama buna bir şey olmamış. Bu güzel. Şimdi kapanışı donatla yapıyorum. Ve gidip çay içiyorum. Çok yorgunum. Mutfağı toparlamamışım. Gündüz sadece banyoyu temizledim. Yıkadım. Tertemiz oldu. Şimdi Getir'den birkaç bir şey söyledim. Yemek yapacağım bir de.